İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci başarılı ve güzel çiftimizin güzel paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bir türlü videolarımızı beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.